Buyurun.
Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara C S O binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, Süleymaniye Camii'nin restorasyonunu, Edirne Sinagogu'nun restorasyonunu, Akdamar Kilisesi'nin restorasyonunu, Sümele Manastırı'nın restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, A K M Millet Bahçesi'ni, bin yetmiş bir Ahlat Millet Bahçesi'ni, üç yüz altmış dokuz Millet Bahçesi, beş buçuk milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, uzaya ulaşacak ilk milli roketi, yerli otomobilimizi, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tank, milli helikopter, milli silahlar, yerli tıp cihazları, ilk sürü İHA gösterisi, beş yüz kırk milyar metreküp doğalgaz keşfi, Türk akımını, mavi akımı, TANAP'ı, Bakü Tiflis Ceyhan boru hattını, barajlar, Akkuyu Nükleer Santrali'ni, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını, tersaneler, limanlar, milli denizaltılar, Marmara'yı, Avrasya Tüneli'ni, hızlı trenler ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, demir yolları yenilenmesini, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanını, dev şehir hastaneleri, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, geri dönüşüm tesisi, sağlık hizmeti, dar gelirliye konutlar, iki buçuk milyon konutun dönüşümünü yaptık. Uzay ajansını, kutuplarda araştırma merkezini kurduk. Hastane sayısını, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, engelli memur sayısını, elektrik üretiminde kurulu gücü üç kat, doğal gazlı il sayısını, yenilenebilir enerji payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık.
Takip edemiyorsunuz değil mi?
Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını, hava kirliliğini, karbon salınımını, P K K'yı, DAEŞ'i, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği bitirdik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Belediye başkanlarımız gerçekten de bir tarih yazdılar.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tıkır tıkır çalışıyor.
Bizim belediyeler tıkır tıkır çalışıyor, teker teker tamamlıyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi İzmir'in birçok yerinde yaptırdığı heykellerle şehrimizin tarihindeki önemli değerlerin anısını yaşatmaya devam ediyor.
Muğla'nın Datça İlçe Belediye Başkanı Gürsel Uçar, sanayi ağacı heykeli yaptırdı.
Bugün burada bu heykeli yapmak için sevgili Halil arkadaşımızla iki yıldır görüşüyoruz.
Muğla'nın C H P'li Bodrum Belediyesi sünger heykeli açılış töreni düzenledi.
Teşekkürler efendim.